Selamünaleyküm, günaydın arkadaşlar. İş yaptığım yere doğru giderken yolda şöyle bir görüntü gördüm. Çocuklarıyla çöpten işte atık malzemesi toplayan bir kadın. Yaklaşık 3 çocuğu var yanında. Ben de yardım paralarınız vardı. Birikmişti bu paralar. Gördüğünüz gibi kız çocuğu falan da var. Zannederim Suriyeli bir aile. Bir gidip öğreneceğim. Yanımda verdiğiniz paralardan var. Şeyse vereceğim Allah'ın izniyle. Götürüp teslim edemedim işlerimin yoğunluğu sebebiyle. Vereceğim bakalım inşallah. Dur konuşalım. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz ya? Kolay gelsin.
Arapça.
Suri. Plastik mi topluyorsunuz? Niye?
Her şey zor. Çocuk altı.
Kaç çocuk?
Çocuk altı.
Şey diyeceğim, babaları nerede?
Baba yani inşaat, yani amel, yani amel yok, amel tamam yani ma her şey çok zor.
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 Allah yardımcınız olsun. Şunu vereyim. Şöyle vereyim. Al.
Teşekkür Allah.
Tamam.
Tamam.
Götür çocuklarına bir şeyler al.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Hadi. Hadi görüşürüz. Evet. Dako Esko'nun verdiği 100 avroyu <laughs> verdim. Allah rızası için verdim. Benim değil zaten. Sizin verdiğiniz paralardı. Bu videoda belgesi olsun. Gördünüz. Yani bir anne çocuklarıyla beraber gelmiş. Çerini çöpünü topluyor. Götürecek, satacak 3 kuruş para. Kazanacak da. Neyse. Önümüzde muhtemelen sokağa çıkma yasağı olacak. Böyle bir durum olursa etkilenmezler inşallah. Yemek alırlar. Biraz gıda falan alırlar da en az zararla atlatırlar inşallah. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.